Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük mavi yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirinler derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü. Ah, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım Yıllarca uğraşmam gerekse bile Hepinizi ele geçireceğim Hepinizi <gülüyor> <gülüyor> Sizi yakalayacağım Öldürtmeyin geyirisi bulacağım O zaman o zaman pişman olacaksınız Bir gün ormana yolunuz düşerse Etrafı dikkatlice dinleyin Belki gargamelin çığlıklarını duyabilirsiniz Ve iyi bir çocuk olursanız Belki şirinleri bile görebilirsiniz Şirinler! Nereye gitti bunlar? Kayboldular. Buna daha fazla katlanamayacağım. Bıktım artık Azman. O küçük iğrenç şeyleri yakalayıp tekrar elimden kaçmaya artık son tamam mı? Şu andan itibaren onları teker teker yok edeceğim. Teker teker elimden kurtulamazlar. Bu iksir işimi görür. Çok yakında Azman bu ormanın her köşesi şirin kırıntılarıyla kaplanacak. <laughs> o bu şirin çorbası için bu bitki köklerinden çok fazla istiyor. Evet, umarım buna değer. Sen bulabildin mi tembel şirin? Ha, hayır sporcu şirin. Ben şey, bakayım şu tarafta şirin yiyebilir miyim? Ay, ay, ay. Mi, şirin yiyebildin mi tembel şirin? ay. Arıyorum Şirin'i. Sanırım bu iş bayağı zaman alacak. Oh. <gülüyor> <gülüyor> Dinle Azman. Horluyor. O iğrenç kemirgenlerden biri olmalı bu. <gülüyor> <gülüyor> ne ne aga vay canına! pek de akıllıymışsın. İmdat yardım edin. İmdat. Barbar Bağır diken kadar seni mavi beyinli. seni sefil yaratık. Aa o yakala yakaladı azman! çabuk çabuk durma yakala onu. Ne Nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu? o aşağılık küçük canavar fazla uzağa gitmiş olamaz. Tek sorun onun nereye gittiğini bulmak. Çık dışarı bakayım çık. Neredeysen dışarı çık. Çık dışarı. Çık dedim duymadın mı? Duydun mu beni? Oy. Oh. Seni iğrenç yaratık. Seni kedi çorbası yapacağım. Oh. Hayır hayır. Gaga'nın. Azman! İkisi de taş oldu. Hadi şirinler gayret. Gayret. Ee. Çatıya dikkat. Aa, hey şirinler şirinler. Hemen bizimle gelin çabuk. Hay hay. Gaga Mel'le Azman ikisi de taş oldular. Taş mı? He, gelin size gösterelim. Bekleyin geliyoruz. Bekleyin geliyoruz. Durun Dur, bizi de Hadi Sakar, tamam. Hadi ama Sakar, oyun oynamanın sırası değil. Gargamel taş olmuş. Gargamel taş olmuş. Bence bu hiç de komik değil. Gargamel -Ga taş olmuş. Burada neler oluyor? En iyisi gidip bir bakmak. Aa, baksanıza nasıl da taş olmuş. Gözlerime inanamıyorum. İşte bu çok komik. <laughs> bu gördüğüm en şirin manzara. Hayır ikinci en şirinci. Gargamel'in tepesine son çıkan uslak şirindir. Koşun koşun koşun. Koşun koşun koşun. Bunun olması iyi oldu Gargamel. Seninle hesaplaşmak için sabırsızlanmaya başlamıştım. Vurayım mı sana vurayım mı? Ha? vurayım mı? Gözüne <laughs> gözüne. Oh. <laughs> Ona gününü gösterdin güçlü şirin! La bu nasıl ressam? Hmm, muhteşem! Bu benim son şaheserim olacak. Şaheser, Şaheser mi? mi? Bir dakika küçük şirinlerim. <laughs> Bir dakika! Bir dakika! Merhaba Şirin baba. Mer bizi taşa çevirmek istedi ama ona engel olduk. İkisir onun üzerine döküldü. Ondan e sonra taşı e on ondan, gargamel, ondan evet, sonra şey taşı evet, oldu. ondan sonra, evet taşı oldu. Şirin olun bir dakika. Küçük şirinlerim Gargamel bunu kendi mi yaptı? Evet. evet. Beni takip edin şirinlerim. E nereye gidiyoruz şirin baba? Gargamel'in evine. Gargamel'in Mer'in evine, evine mi? Panzehri bulmak geçen. Zeynep'i bulmak için mi? Ama neden Şirin baba? Gargamel bizi yok etmek istiyor. Çünkü küçük Şirinlerim eğer biz Gargamel Azman'a yardım etmezsek onlardan farkımız kalmaz değil mi? Hmm. Gargamel'i e eski kahrolası haline çevirecek formül bu olmalı. Ama sayfanın yarısı yırtılmış. Karışımdaki maddelerden biri eksik. Ee şey o halde bundan vazgeçmekten başka çaremiz yok Şirin Baba. Evet e Şirinler. Evet, e şirin, evet e Oran, Şirinler, Şirinler doğru olanı yapmalıyız. Ama Şirin Baba gargamel lazım onlar bizim düşmanımız. Sporcu, onu sevmek zorunda değiliz ama kurtarmak zorundayız. Bir gün beni anlayacaksınız. Şimdi benimle gelin Şirinler. Belki eksik maddi kitaplarımdan birinde bulabilirim. Hadi bakalım. Aa İstediğin kitapları depodan getirdim Şirin baba. Şuraya bırak lütfen Saka. Aaaaav! Oh, affedersin Şirin baba. Lütfen biraz daha dikkatli olmaya çalışır mısın Saka? Peki Şirin baba. Umarım Panzehir bu kitaplardan birindedir ve ben onu bulurum. Ne resmi yapıyorsun Resa? Bu şimdiye kadar yaptığım en müthiş eser olacak Mösyö Usta. Bir bakalım. Ama ben hiçbir şey görmüyorum. Aa, şirin baba Gargamel'i kurtarmak istediği için öyle büyük bir bunalıma girdim ki hiç ilham kalmadı bende. İlham mı ne? Bu korkunç, bu şirin üstü korkunç. Hey, Şakacı bu hiç komik değil. Komik olan ne kaldı ki? Sonunda o zalim ihtiyar Gargamel'den kurtulduk diye sevinirken Şirin Baba onu canlandırmak istiyor. Ha, merak etme şakacı benim bir fikrim var. Usta Şirin Gargamel'in yerine geçecek bir şey yapıyor. Buna ne gerek var? Gargamel'den kurtulduğumuzda çok seviniyorum. Bu Şirin Baba'ya Gargamel varken işlerin ne kadar kötü gittiğini hatırlatır değil mi? Evet, o zaman da bu panzehir işinden vazgeçer. <laughs> Güzel, böylece Gargamel'e elveda. Ah sporcu bu kadar zalim olma. Acımasız kötü kalpli de olsa ben Gargamel için üzülmeye başladım. Öyle mi? O halde Gargamel hakkında iyi bir şey söyle. Şey, yani ben... Gördün mü? Hiç iyi bir yanı yok. İşte bitti. Oh, <laughs> <laughs> sizi gidi sefil, iğrenç küçük şirinler. <laughs> Onları mutlaka bir gün yakalayacağım <gülüyor> <gülüyor> o, Acı bize kötü kalpli çatı <laughs> Asla Hepinizi yakalayacağım <laughs> Şirin olmayan bir şey var Yeter usta Şirin döndü Yapamıyorum şuna. Kontrol edemiyorum işte buldum. Formüldeki eksik madde burada. Umarım Şirin baba hemen gerçek gargamele'de bir çare bulur. Biz de güvende oluruz. <laughs> He, haklı olabilirsin şakacı. Kargamelin panze eksik maddeyi buldum. Ruh canlandırıcı ot. Bunu ancak hokus pokus ormanında bulabiliriz. Sizler bu pisliği şirinlerken sporcu bana istediğim otu bulur tabii ki. Hadi bakalım sporcu bana yardım et. Ee, sanırım burada kalıp diğer şirinlere yardım etsem daha iyi olur şirin sporcu, baba. Sporcu lütfen bana o ottan getir. Peki şirin baba. Bu şirinlik inanılmaz bir şey. Bize o kadar kötülük yaptıktan sonra Gargamel'e yardım edeceğiz. Aaa Şirin babanın istediği otları buldum. Bu ihtiyar Gargamel'i e hayata döndürecek ve ben de hayat boyu yaptığımdan pişmanlık duyacağım Tanrım. Hey! i̇mdat! İmdat! İmdat! Geç kaldığını biliyorum Şirin Baba ama sporcu ormanı çok iyi tanır. Bu doğru usta Şirin ama yine de onu merak ediyorum. Korkunç bir fırtına başladı. Peşinden geçecek yok. İmdat! i̇mdat. Hapçak! Buradan hemen gitmezsem Şirin nezlesi olacağım. Hadi Şirin adımı tepeye vardık sayılır. Öyle yorgunum ki. İhtiyar sporcu sonu geldi galiba. <laughs> Küçük şirinleri... çok özleyeceğim. <laughs> Ay, kim var orada? Sporcu sen misin? Şirin baba. Ay, şirinler olsun. Siz şirinlere nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Sadece beni kurtarmakla kalmadınız. Hayatın ne kadar değerli olduğunu da gösterdiniz. Gargamel'inkinin bile. Şirin baba işte panzehir yapman için gereken not. Ha. Aferin sana sporcu. Artık Gargamel'le Azman'ı tekrar hayata döndürebiliriz. İşte oradalar. Hadi alçalalım. Al bakalım. Nerede o Azman? Nerede o iğrenç küçük? İksirim. Benim müthiş yok edici korkunç acımasız iksirim. Bunu nasıl yaptılar? Onlardan nefret ediyorum. O sefil mavi boyunların üzerindeki küçük mavi kafaların hepsini, hepsini uçuracağım. Siz hayatımda gördüğüm en sinir bozucu, en iğrenç, en sefil küçük mavi yaratıklarsınız. Aa, evet Şirin Baba, galiba her şey normale döndü. Evet sporcu. Duyduğum kadarıyla çok haklısın.